Günaydın. Başucumda niye beyaz bir ışık var diye merak ediyor olabilirsiniz. Etmenize hiç gerek yok. Bu sefer sadece tarçın koyacağım çünkü zerdeçalın koronayı beslediğini söylüyorlar. Ondan dolayı artık bir süreliğine, pardon, zerdeçal işte turuncu olan, o yok artık. Bay bay ona. Şimdi sporumu yaptım, kahvaltımı ettim. Sıra geldi odamızı yenilemeye. Size şu an o kim yapım aşamasını göstermek istemiyorum. Çünkü ne gerek var? Bize saatler olacak ama size bir şık olacak. Bakınız. Olay budur şu an. Budur. İğrenç görünüyor. dört saat falan sürdü. Hiç keyifli değildi. Ama sonuçta mutluyum. Ee, ne yaptım ya? Ben kilo vereyim diyorum. Sen çek. sekiz tane falan poğaça yedim. Şimdi TikTok'ta sürekli gördüğüm bir şey vardı. Birkaç şey. İlki çok kolay. Oreo'dan mikrodalgada böyle suflemsi bir şey yapacağız. Let's go. İkincisi o olurken blueberry ve süt. Bayağı bir kişide gördüm bu blueberry süt olayını. Onu da yapacağım. Bir de turşu ve yer fıstığı. Bu üçünü hazırlayacağım. Bunu deneyeceğiz. Minik minik hazırlıyorum hepsinden çünkü tadım yapacağız. İlk önce turşu ve yer fıstığını tatmak istiyorum. Bunu bayağıdır merak ediyorum zaten. Şöbüs fıstık ezmesi annemin organik olaylarından. Pek ümitli değilim ama böyle garip şeylerden bazen çok güzel tatlar da çıkıyor.
Hmm, interesting. Yani düşündüğünüzden çok daha iyi. Ne oluyor biliyor musunuz? Böyle ağızdayken tatlı gibi oluyor. Yani bayılmadım ama kusmuk partisi de değil yani. Şimdi geliyorum. Orası çok rahatsız ya. Şöyle yapacağım azıcık. İkinci olarak yaban mersini, süt. Normalde buna şeker de koyuyorlar ama ben ekstra şeker koymak istemedim. Bir de e, evde böğürtlen de buldum. Böğürtlen de koydum. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Bir de büyük ihtimalle daha... Ya ben tat, tatmak için yaptığım için büyük porsiyon yapmadım. Daha fazla koyunca bu böyle şey, pinkberry gibi oluyor. Bakalım tadıyoruz. Hayır. Oreo suflemiz bu da. İlla koymak mı lazım bu eli ya böyle? Çok mu yapmışım ben bunu? Biraz fazla tutmuşum ya. Yani okey tabii ki. Ne kadar kötü olabilir ki zaten? Büyük ihtimalle hani en kötü hali falan bu. Biraz daha mikrodalgada az tutmam lazım da. Çok başarılı. Bunu öneriyorum. Diğer ikiliyi önermiyorum. Ne oluyor? Ne bu? Geçen gün de ne oldu biliyor musunuz? E, yemek artığı döküyordum çöpe. Elimde çıt diye ikiye, ikiye ayrıldı tabak. Neyse. Tadım işleri de böyle kapandı. Ben artık çok sıkılmaya başladım. Ne yapsak? Ne yapsak? Darlanmaya başlıyorum böyle. Sıkılma değil de böyle çok sıkılırsın ve böyle çok sıkıldığın için böyle daha da sıkılmaya başlarsın ya, böyle bir darlanırsın. Neyse şurada yoga moga yapacağım artık. Çok iyi oldu. Bu, bu ne? Bu hal ne? Bu ne yani? Bu ne? Bu ne? Neyse şurayı bir toplayayım, geliyorum. Merhaba arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Fark ettim ki video biraz kısa oldu. Şu an videoyu editliyorum. Bir şeyler daha yapalım dedim. Ve nasıl tişört? If I'm a plan B, you are plan B. Neyse. Kendi fotoğraf çekimimi yapmaya karar verdim. Çünkü neden olmasın? İnsanlar şey falan yazıyor ya, stok fotoğraflar bitiyor. <laughs> Abimde kayboldum bugün de. Evdeyiz ama işte eski günlerden fotoğraf. Biz de sen çıktın çektin sandık. <laughs> Neyse. Hepimiz küçüklüğümüzde evde bir, bir değil ve sürekli fotoğraf çekimleri yapmışızdır yani. Kimse şey yapmasın, niye inkar edesiniz ki zaten bunu. Ee, o zamanlardan deneyimliyim yani. Bugünkü çekimimin teması da ne olsun? Tamam. Benim o mavili makyajım var ya, onu yapacağız. Bugünkü konseptim mavi.
Su içmeyi unutmayın. Şimdi ihtiyacınız olanlar mavi şeyler. Ben bir tane mavi eyeliner, bir tane de mavi kalem kullanacağım. Yani bunu ben kaf... Ya, üf, Euphoria, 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 her neyse hangisi ise biliyorsunuzdur belki. Bilmiyorsanız da acil başlayın. Çok güzel bir dizi. Oranın stylingi, makyajları falan inanılmaz iyi. Ve ben izlediğim dönemde çok beğeniyordum yani. Çok etkiledi benim tarzımı. Ondan dolayı ben de böyle renkli kalemler almıştım. Kafamdan yapa yapa öyle bir makyaj ürettim. Belki orada yapıyorlardır, bilinçaltıma kazımışlar ama bilmiyorum işte. Öyle bir şey. Ben şunu aldım. Beauty Blender işte. Her neyse. Ama hiç memnun değilim yani. O yüzden el... Ay bir ayna alsaydım keşke. Ayna alıp geliyorum. Merhaba. Bunu sürüyoruz işte. Bayağıdır makyaj yapmıyordum. Her neyse çok önemli değil zaten şu an bu gözaltı olayları. Önemli olan şey sizin sağlığınız. Şimdi ben kaşıma şunu kullanıyorum normalde. Ama bitti. Ondan dolayı şunu sıkıyor, sıkacağım. Ve bununla kaşlarımı yukarıya doğru yapıştırıyorum. Bunu Duygu'dan görmüştüm galiba. Şimdi göze geldi sıra. Gözde ilk önce bunu yapıyoruz. Bunu on beş mi yirmi liraya mı ne almıştım? Bu da aynı şekilde çok mutluyum. Ucu şöyle. Hadi bakalım. Gergin bir konu eyeliner. Ama sıkıntı yok. Vaktimiz bol. İstersem on beş kere silip çekerim. İstersem tekte yaparım. Ve işte şu an eyeliner batağına düşüldü. Eşitlemek için ikisini de mahvedeceğim. Ama bence fena değil sanki. Aa niye kapkara oldu bir anda? Şimdi buna geçiyoruz. Bunu da gözün burasına süreceğiz. Böyle bir tık şöyle şunu yapıyorum. Tak, tak. Bu kadar, bu kadar cidden. Tamam. Tabii ki her yere saçıldı bu. Ama onu biraz kuruduktan sonra düzelteceğiz ancak ve ancak. Bakın şöyle bir kalem almıştım. Turuncu. Bunu da sürebiliriz. Ortasına sürebiliriz hatta bunu. Rimel biraz kurusun öyle süreceğim. Şundan sürüyorum. Evet, her şeyi aynı fırçayla sürdüm çünkü zaten yanağımda karışıyor hepsi. Ondan pek bir problemim yok bu konuyla alakalı. Şimdi TikTok'ta gördüğüm bir şey var. Nasıl şaşırdık mı? Bronzer'la çil yapıyorlar. Ben de şunu kullanacağım. Ve bununla çil yapmayı deneyeceğim. Bununla böyle alıyorum.
Sizin daha koyu bir bronzerınız varsa daha güzel olur bence. Dudak kalemi. Çiller failans yani. Ağır fail. Renkli bir şeyler giyeceğim ve başıma bunu bağlayacağım. Bunu bana Burak'ın babaannesi hediye etmişti. Bu saç modeli şu an, şu anda aşırı popüler. Böyle alıyoruz. Şuradan bağlıyoruz. Önden de saçımız böyle olacak. Üstüme de şunu giyeceğim. Böyleyiz. Belki şu şapkayı da takabiliriz. Tek gözüme turuncu sürmüşüm, tekine sürmemişim. Burası pek istenileni vermedi. Sıkıldım. Çok sıkıldım, çok bunaldım. Yeter eve tıkılıp kaldım. Ay ben çilleri çok sevdim. Full çilliyim bundan sonra. Bye, arrivederci. Bye, bye.